Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere pişti kartlarıyla basit bir sihir numarası göstereceğim. Desteğin altındaki kartı ezberleyin. Ve bu kartı en üste koyun. Sonra rakibinizden bir kart seçmesini isteyin. Örnek olarak seçilen kart bu kart olsun. Karta dikkatli bakmasını isteyin. Ve o kartı ezberleyecek. Bu kart. O kartı ezberledikten sonra üste koymasını isteyin. Üste koysun. Sonra bunu ikiye bölün. Ve kapatın. Yani kesmiş olacaksınız. Şimdi rakip iyice karıştığını ikna olacak. Sonra bu yüzeyini çevirin ve kartları atmaya başlayın. Rakibinize deyin ki senin kartını hissederek tahmin edeceğim. Tabii bunu nasıl yapacağınızı size birazdan göstereceğim. Bakın. Bakın. Bu sizin ezberlediğiniz kart. Bundan sonraki kart rakibinizin kartı olması lazım. Ve gerçekten de öyle. Yani bu kart buradayken deyin ki bu karttan sonraki kart senin kartın olacak. Atın. Sonra ona kartını gösterin. Ve bu sayede sihiri başarılı bir şekilde yapmış olursunuz. Eğer sihirbazlığımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.